Merhaba arkadaşlar. Gülay yine mutfakta ve bugün de Gülay bir kebap yapıyor. Bu kebabımız da e, tepsi kebabı. Kebaplara doymayan ben diye düşünmeyin. Ben değilim kebaplara doymayan. <laughs> Bunu belirteyim arkadaşlar. Gece gündüz kebap yediğimi düşünmeyin. Bu yaptığım kebapların hepsi sipariş tabii ki de. Bunu da belirtmiş olduk. Şimdi arkadaşlar, siz beni görüyor musunuz? <laughs> Tabii ki her zaman olduğu gibi ben size gene tarif vermiyorum. Bunun içine e, büyük bir baş soğan ve birkaç diş sarımsak, ondan sonracığıma kıymamız, biber salçamız ve en üstüne tabii ki, şimdi bunu duvarlı bir köfte yapıyor, yani köfte diyorum ben. E, duvar tarafını da bakın, gör, bakın, lafa bak. Ya ben konuşmayı unuttum. Çok konuşmaktan mı acaba? Ee, söyleyeceğim kelimeler ağzımdan ilginç cümleler çıkartıyor. Sanki çocuk konuşması gibi oluyor. Niye böyle oluyor bilmiyorum. Şimdi sevgili arkadaşlarım, kıymetli kader arkadaşlarım, <laughs> kader mahkumları. <laughs> Tabii ki benim maksadım size yemek tarifi vermek değil. Ee, yemek bahane, biz güzel bir sohbet edelim diye. Ee, yemek yaparken size video çekiyorum. Yalnız olduğumu hissetmeyeyim diye. Çünkü tek başıma olsam tek başıma konuşacağım. Tek başıma konuşmayı da sevmiyorum. Onun için sizlere hem merhaba demek istedim, hem güzel e, tepsi kebabımı birlikte yapalım istedim. Şimdi arkadaşlar bakın, bu duvarlı bir kebap oldu. Duvarlı derken tepsinin yanlarına da e, böyle tepsimize güzelce yaydık. Her tarafını eşit bir şekilde. E, şimdi bunun üzerine çok az bir şey tereyağı gezdireceğim.
Arkadaşlar, tabii herkes yine bunu da e, farklı biçimde yapıyorlardır eminim. Ama ben kimin ne yaptığına değil, kendi yaptığıma bakıyorum. Tabii ki arkadaşlar, herkes e, her yaptığı tarife kendinden bir şeyler katıyordur bence. Onun için herkesin yaptığı güzel oluyordur, lezzetli oluyordur. Ben yapılan bütün e, her şeye, emek verilen her şeye saygı duyarım. Size ama şöyle bir şey söyleyeyim mi? Bu insanların e, nasıl bir ruh hali olduğunu, şu Yemekteyiz programları var. İzleyeniniz var mı bilmiyorum. E, insanlar böyle kendilerini kanıtlamak için yemekler yapıyorlar ama rakipleri tarafından o kadar kötü eleştiriliyor ki bu yemek yapanlar. Halbuki bu yemekleri e, biri evine geleceği zaman yapsa herkes parmaklarını yiyecek derecede yer. Ama o yarışma programında herkes yemeğini yiyor. Ondan sonra e, veriyor şeyin, ne derler ona, eleştirinin gözüne. Ya niye öyle şey yapıyorlar? Bunu anlamıyorum. Anlamak da istemiyorum. Şimdi ben şu elime bir su tutayım arkadaşlar. Ee, artık kebabımızı yoğurma işlemimiz bittiğine göre eldivenlerimizi çıkartıyoruz ve arkadaşlar Arkadaşlar, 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 arkadaşlar geliyorum. Ee, bunu biraz süslemek gerekir diye düşündüm. İyi ettim mi arkadaşlar? Oh, parmağımı da kanattım da. İşte. Evet, benim canım arkadaşlarım. Bu eleştiri yapan arkadaşları ben acaba yarışmadan puan alabilmek için mi ya da kendileri ee, daha iyi olduklarını iddia ettikleri için mi bilmiyorum ama ben eleştirilerini de hiç beğenmiyorum. Eleştirilerini de hiç sevmiyorum. Herkes bence Bildiği şeyi bildiği gibi yapmalı. Böyle bildiği şeyi bildiği gibi yapmalı derken arkadaşlar aklıma güzel bir fıkra geldi. Bu arada şu fırınımızı da açmayı unutmayalım. Ben fırınımızı da unuttum. Bunu da şöyle e, arkadaşlarım kesiyorum. Böyle koyalım bunu da. Size güzel bir fıkra anlatayım. Sevgili arkadaşlarım. Şimdi bir tane kadının ee, kocası ölmüş. Sohbeti güzel olan, güzel vaaz veren ee, bir hoca varmış. Hani hem dua edip kocasının e, ruhu için dua edip hem de e, kendi manevi olarak huzur bulmak için o hocanın yanına gidermiş. Tabii hoca okudukça e, bu yazık kadın da ağlarmış. Geliyorum arkadaşlarım. Kadıncağız da ağlarmış. Ee, ama ağlama şekli bir garipmiş tabii ki. Her gün hoca vaazını verip vaazını verdikten sonra da ben şu fırınımızı açayım arkadaşlar, fıkrımda unutmadan. Ee, bunları da böyle çıkartalım. Şimdi fırınımızı, evet. Evet arkadaşlar, fırınımızı açtık. Şimdi o kadıncağız hocayı dinledikten sonra artık içi böyle e, tabii ki coşuyor ve her coşkuyla da ağlıyor kadıncağız. Ama ağlama şekli bir garip. Hocamcığım, hocamcığım diye ağlıyor. Hoca bir gün de geçiyor, iki gün geçiyor. Kadın bu ağlama şeklini hiç değiştirmiyor. Geliyor sohbeti dinliyor. Sohbeti dinledikten sonra ee, hocamcığım, hocamcığım diye ağlıyor. Millet yanlış anlayacak. Bu nasıl bir ağlama şeklidir? Hoca da bu ağlama şeklinden rahatsız oluyor. Kadına diyor ki ben senin acını anlıyorum. İçin yanıyor. Ama böyle ağlamak yerine bunları koymayayım. Böyle ağlamak yerine sen e, ağıt şeklini değiştir. Hocacığım, hocacığım e, veya kocacığım, kocacığım neye ağlıyorsan onu söyle de ağla demiş hoca.
Evet, bu köftemizi de bakın. Yani bu fırın kebabımız. Tepsi kebabımız. Çok özür dilerim, yanlış söyledim. Bu tepsi kebabımız. Şimdi kadıncağız evine gelmiş. Ee, evine geldikten sonra da arkadaşlar ben şimdi şuraları da toplayayım. Böyle de fıkra anlatılır mı? Orayı başlıyorum, orayı bitiriyorum. Oradan başlıyorum, orayı bitiriyorum. Olmaz böyle fıkra. Şimdi kadıncağız evine geldikten sonra da e, gene böyle çok duygulanmış. Tam ağlayacağı sırada hocanın dediği aklına gelmiş. Ya demiş, bu hoca bana ne demişti? Ben nasıl ağlayacaktım, unuttum demiş. Neyse. E, aklına yeni bir ağıt şekli geldi demek ki. Önceden hoca, hocamcığım hocamcığım diyordu. Sonra gitmiş ee, hoca ertesi gün gene vaaz veriyor. Bu kadıncağız gene gitmiş oraya. Vaazı dinliyor. Gene coşuyor böyle içi ee, yerinde duramıyor. Ondan sonra başlamış kadın. Kocamcığım kocamcığım diye. Aman hoca hemen yanına gitmiş. Aman demiş, e, ben sana dün adını değiştir demiştim ama demiş. Aman gözünü seveyim, sen eski adını e, ağla gene. Bu da şey demiş, tehlikeli bir ağıt. Onun için arkadaşlar e, kimse kimsenin yaptığı şeye müdahale etmesin. Herkes bildiği işi yapsın. Herkes bildiğini, elinden gelen şeyleri yapsın. Kimsenin e, ben şunu yapardım ya da ben olsam şöyle yapardımlarına kulak asmayın. Herkes bildiği işi yapsın. Evet, bu arada ben burayı da sildim. Gördüğünüz gibi tepsi kebabımız ve arkadaşlar burayı da ben iş yaparken tabii ki e, mutfağın bu bölümü hmm, harika dedirtiyor. Şu bölümü de aman Allah'ım bu ne rezalet dedirtiyor. Ama tabii ki ben size rezalet bölümünü göstermiyorum. Evet, e, tepsi kebabımı da fırına verdim. Ve şimdi ne diyorum? Arkadaşlar ben sizleri seviyorum. Sizler de kendinizi sevin. Hoşça kalın. Görüşmek üzere diyorum. Kapat.